2025'te video paylaşarak para kazanmak istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü size göstermiş olduğum şu anki web sitesi yüzlerce insana internetten gelir sağlamasını pasif bir şekilde sadece telefonla burada görmüş olduğunuz gibi 1000 izlenme başına gelen paraları nasıl kazanacağınızı adım adım anlatacağım. Öncelikli olarak bu kanalda sürekli olarak ekonomik özgürlüğünüzü kazanmak için videolar çekiyorum. Burada görmüş olduğumuz platformdan yüzlerce binlerce insan bahsetmeye başlayınca ben de kanalımda buna yer vermek istedim. Şimdi buradaki konu aslında şu. Bu internet sitesine geliyorsunuz. Ben aşağıda hepsinin linkini paylaşırım. Gelmiş olduğunuz internet sitesinde görüyorsunuz 1000 izlenme başına 2 dolarlık bir para vereceğini söylüyor. Örnek veriyorum. Instagram kullanıyorsanız bu videoyu onlar hakkında bir video oluşturmanız gerekiyor. Onu da nasıl ücretsiz yapacağınızı göstereceğim. Diyelim ki benim mesela YouTube'da bir tane videom var. Gelelim şunu açalım. Şuradan geliyorum. Ne bileyim bir tane Reels attınız. Bu konuyla ilgili hangi şeyi yapıyorsunuz. Mesela örnek veriyorum, bu neredeyse yarım milyon, 1 milyona yakın izlenmiş. Şimdi eğer bu koymuş olduğunuz video, buraya geliyoruz. Diyor ki hatta burada daha pahalılarını da var. Higher available diyelim. Higher CPM seçelim, örnek veriyorum. Şimdi burada diyor ki 1000 izlenme başına sevgili arkadaşlar 3 dolar para verecek. Diyelim ki şuraya hemen ChatGPT'yi açalım. Eğer ben 1000 izlenme başına 3 dolar alırsam 1 milyon izlenmeye ne kadar alırım? Şimdi gelin bakalım ne kadar veriyormuş. Ortalama olarak arkadaşlar yani ne kadar diyor? 3000 dolarlık sadece bir paketten kazanabiliyorsunuz ki burada yüzlerce şey var. Tek yapmanız gereken bunlar şimdi içerik oluşturmak. Şimdi buraya kayıt oldunuz ya arkadaşlar. İlk önce şunu göstermek istiyorum. Sağ sol tarafta bir home menüsü var ama sizin işinize yarayacak bölüm. Burada tabii ki sekmelere bakın. Gelen mesajlara, notification'lara bakın. Burada bildirimler gelmiş. Hepsini okundu olarak işaretleyebilirsiniz. Burada görüyorsunuz Create Your WHOP diyerek de kendi işinizde gerçekleştirebiliyorsunuz. Affiliate sistemi de var ayrıyeten. Ben sadece şu an şunu göstereceğim sizlere. Discover bölümü var. Discover bölümüne geldiğinizde live stream yani canlı yayınlar, content reviews'lar ve happen, şu an gerçekleşen şeyleri gösteriyor. Sizin odaklanmanız gereken şey ilk başta şuraya geliyorsunuz ve altta See All Contents bölümü var. Şimdi burada farklı farklı bölümler var. Kategoriler bölümüne geldiğinizde müzik bölümleri bayağı bir iyi para veriyor. Ben bayağı bir baktım arka tarafta. Müzik bölümleri nasıl iyi para veriyor? Diyor ki arkadaşlar burada önemli olan, en önemli, burayı çok iyi anladığınıza emin olun. Çünkü eminim şimdi herkes bunu yapmak isteyecek. Herkes para kazanmak isteyecek ve hatta arka tarafta mesela örnek veriyorum WHOP Review kısmına gelelim. Hep beraber gelen yorumlara da bakalım. Buradan mesela burada Reddit'e gelelim ya da Trustpilot'tan da bakabilirsiniz. Honest review about but not worth it the price. Yani şunu demeye çalışıyor. Evet, güzel ama şunu anlamamız lazım. Buradakiler çünkü yurt dışında yaşadığı için bir iki dolar belki onun için yetmez ama öğrenciyseniz özellikle Türkiye'de günlük 10-20 dolar sırf bundan kazansanız çok güzel para arkadaşlar ve sürekli olarak doğru bir şekilde gidecektir. Fakat burada önemli olan şeyler, sizler de kendi araştırmanızı yapın. Örnek veriyorum. Buraya geldiğimiz zaman Trustpilot'ta yüzlerce insanın yazdığını görebiliyoruz. Burada yani farklı farklı ama bu bizim kullandığımız WHOP değil. Bu arada onu da söyleyeyim. Başka bir şirket şu olması lazım bizimki. Burada 3.7 bence gayet iyi arkadaşlar. Ve review bölümüne geldiğinizde I love this one. Bunu sevdim. Bayağı bir kişi yorum yazmış. Hani bence iyi. Baya baya %75 iyi. Şimdi şöyle bir şey arkadaşlar. Burada genellikle kötü yorum yazanlar da böyle para alıp bu işi yapan insanlar çok var ne yazık ki. Yani her şeyde inanmamak gerekiyor. Tabii kendi araştırmanızı yapın ama şunu demeye çalışıyorum. Bazı servisler var. Eğer onların servislerine benzer servisler yaparsanız sizi kötülemek amaçlı böyle yorumlar yazıp insanları inandırıyor. Mesela örnek veriyorum, şu profile geldiğim zaman, şimdi bu profil için konuşmuyorum tabii ki ama tamamen sahte ve scam ya da aynısı iyi olanda da olabilir. O yüzden şunu demeye çalışıyorum. Kesinlikle ve kesinlikle okuyun. Mesela şurada bir sahne var. Hatta Türkçe'ye de çevireyim sizler için sevgili arkadaşlar. Ve tam net olarak demek istediklerini anlayın. Çünkü yapmadan önce bilirseniz bayağı iyi olur ama %75 bana göre çok ama çok iyi bir şey. Şimdi burada ne yazmış mesela? Buraya geldik daha demin. Şu aşağıya geliyoruz. Her neyse, burada diyor ki arkadaşlar büyük influencerlar 5 puan veriyor. İşte vesaire vesaire. Burada da bir sorunun varsa bize ulaş diyor. Her neyse. Tamam, kendi araştırmanızı yaparsınız. Şimdi arkadaşlar olay şu. Burada ne yapıyorsunuz? Buraya geliyorsunuz. Burada yapmanız gereken tek şey ilk önce sosyal medya hesaplarınızı bağlamanız gerekiyor. Ben tekrardan buraya Discover bölümüne geliyorum. Content Rewards bölümünden seçmek istediğim ya da çalışmak istediğim şey var. Mesela Bold New Creators. Ben biliyorsunuz Bold'la ilgili yüzlerce video çekiyorum arkadaşlar. Join the waiting list diyoruz. Ve burada ne yazıyor? What do you want to join my group? Af yazalım. What your social media handle IG yazalım. Ve gruba davet gönderelim. 3 çeşitte istek gönderip kabul edilebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada ücretsiz olarak access olduğunu söylüyor. Buradan yorum biliyorsunuz ben Bold'la ilgili de çok video çekiyorum. Şimdi Bold'la ilgili bir video oluşturacağız. Size nasıl yapacağınızı bakın. You are already joined this.
Arkadaşlar, buradaki bazı şeyler lak diye size almıyor. Çünkü yüzlerce, yani bunu kullanmaya çalışan insanlar var. O yüzden mümkün mertebe hani hemen kabul edenlere başvurun. Diyor ki 2 dolar. Bakın bu beni mesela hemen içeriye aldı. Şimdi ben bunlardan nasıl para kazanacağım ya da ne yapacağım? Arkadaşlar, bunlar genellikle içerisinde sizlere neler ve nasıl yapacağınızla ilgili çok büyük böyle detaylı bir şekilde yapmanızı istediği şeyler var. Diyor ki mesela benim bir tane videom var YouTube'da. Bunu short videosu olarak yap ve sosyal medyada paylaş. Bu görüntülenmeler 1000 dolar, 1000 kişiyi geçerse sana şu kadar para vereceğim. 2 dolar, 3 dolar neyse onun içerisinde yazıyor. Ama dikkat etmeniz gereken şey şu. Burada istenilen ihtiyaçları kesinlikle karşılamanız lazım. Örnek veriyorum. Size diyorsa ki şu kadar yapma ya da şunu yapma ve siz bunu yapıyorsanız ne yazık ki ödemenizi almakta sorun yaşayabilirsiniz ve burada büyük ihtimal bu sorunu yaşayan arkadaşların da tahmin ettiğim gibi bir problemi olduğunu gösteriyor. Diyor ki ben bankama diyor paramı çekmek istemiyorum diyor. Bunu diyor PayPal ya da kripto ile yapmak istiyorum diyor ve buna 2 puan 2 yıldız vermiş. Bence biraz açıkçası hani bu, yani demek istediğimi anlamışsınız umarım. Herkesin yorumunu hani ciddiye almamanız derken evet dediği doğru. Yani platform para veriyor ama o kriptoyu istiyor. Belki kendi hesabına geçmesini göstermek istiyor. Bu yüzden de iki yorum veriyor. Ama platform bunu yapmak zorunda değil. Şimdi ben de platform sahibi olarak düşündüğüm zaman iki taraflı açık konuşmak gerekirse mesela ben bu yorumu kesinlikle kale almam. Ama ne yazık ki baktığınızda burada onların puanını düşürmüş ve kötü diyebilirsiniz. İyi ya da kötü demiyorum. Demek istediğim lütfen okuyun. Burada diyor ki mesela ben 234 dolarlık bir para kazandım. Ondan sonra da hesabım kapandı. Burada diyor ki üzgünüz diyor paranı almadan hesabı kapandığı için. Burada every size yardımcı olmamız için size mail atın diyor. Vesaire vesaire. Arkadaşlar, yani şunu demeye çalışıyorum. Burada çok detaylı şekilde hepsi yardımcı oluyor. Tek yapmanız gereken burada Discover bölümüne gelerek Content Review bölümünde bunlara başvurmanız. Başvurduktan sonra sizden istedikleri ihtiyaçları onlara sunacaksınız. Nedir bu ihtiyaçlar? Diyecek ki şurada benim bir videom var. Açıklamalarında hepsi çok detaylı olarak yazıyor sevgili arkadaşlar. Yazdıktan sonra da işlemleri gerçekleştirip video oluşturacaksınız. Sonra oluşturmuş olduğunuz bir Instagram hesabı ya da arka taraftaki diğer sosyal medya hesaplarınız var burada arkadaşlar. Discord, Telegram, TikTok, YouTube, Instagram ve X platformları. Bu platformlara gidip onaylatmanız gerekiyor. Onlar size bir kod veriyor mesela. Diyor ki Instagram hesabını koy. Ondan sonra size bir kod verecekler. Eğer kendi orijinal hesabınızı kullanmak istemiyorsanız yeni açtığınız bir tane hesabı ekleyebilirsiniz. Gelin Payment Method'a bakalım. Ödemenizi nasıl alacaksınız? Ödemenizi alabilmeniz için arkadaşlar buraya Add Payment Method diyerek Banka kart bilgilerinizi girerek ödemenizi alabiliyorsunuz. Şu an buradaki senaryoda bu şekilde ödeme alabileceğinizi gösteriyor. Payoneer ya da Wise hesabıyla işlem yapabilirsiniz. Bu tamamen yeni açılmış bir hesap olduğu için arkadaşlar herhangi bir şekilde bir ödemem yok ne yazık ki. Fakat demeye çalıştığım şey, burada yaptığınız şeyleri ben bunu teknik olarak kendim için kullanmam. Neden? Çünkü zaten reklam verecek olarak buraya çıkabilirim ama tutup da bunlarla uğraşmam. Şu anlamda güzel paralar veriyor. Günlük yüzlerce dolar para veriyor. Fakat arka tarafta ben zaten sosyal medya platformuna videomu koyduğumda o kadar izlenme aldığımda zaten bana bu platformlar bu parayı veriyor. Bunlar aslında bir nevi orta buluculuk yapıyor arkadaşlar. Yani bizim gibi içerik üreticileri daha fazla organik kitleye ulaşabilmek için bazen böyle yerler kullanılabiliyor ve sizler de bunları da videoları izleyip ya da bizim tanıtımımızı yaptığınızda arka tarafta ben reklama vereceğim parayı size vermiş oluyorum. Ve böylelikle çok daha organik bir kitleye sahip olmuş oluyorum. Yani aslında baktığın zaman çok mantıklı. Fakat tabii ki dediğim gibi işlemlerinizi nasıl yaptığınızla alakalı. Burada görüyorsunuz diyor ki Clip Labs 100 bin dolarlık kampanya veriyor. Buradan nasıl ya başlayacağını gösterebilirim diyor. Mail atmış. Clip for mesela şimdi buradaki arkadaş CPI Clipping diye bir şey var. Burada bana şeyleri veriyor. Bunları okumamız gerekiyor. Peki varsayalım sevgili arkadaşlar, buradan bunların hepsini izlememiz gerekiyor. Diyor ki nasıl yapacağız?
What is good, everybody?
Anlatıyor. Diyor ki bunu bana böyle yapın, bunu böyle şey yapın. Burada paylaşın. Sonra bakın burada önemli olan şeylerden bir tanesi, varsayalım bu bize bir tane video verdi. Videosunu izledik ve diyor ki nasıl para kazanacağımızı da burada yazıyor arkadaşlar. Diyor ki şunu yap, bunu yap, bunu kullanmanız lazım. Bunları okuduğunuza emin olun o yüzden. Yani sorunuz varsa bakın 7K subscription for Happy Friday orada kendileri yazıyor. Şimdi diyelim ki bir tane video bulduk arkadaşlar. Ben size kesinlikle ve kesinlikle Taja'yı kullanmanızı öneririm. Şimdi Opus Crow ve diğer şeyler de yapıyor ama Taja gerçekten çok iyi arkadaşlar. Ben size linkini de veririm. Hatta buradan kendim de açayım. Taja bana göre şu an video aşağıda linki var arkadaşlar. Kesinlikle Taja'yı kullanın. Neden mi? Taja bana göre piyasadaki kullanabileceğiniz en ucuz short yapan ve bence en güzellerinden birini yapan. Hatta direkt şey yapalım. Bir tane video buldunuz ya bu arkadaşların. Bulduktan sonra home bölümüne geliyorsunuz. Buraya hangi video, mesela diyelim ki YouTube'a gelelim. Bu arkadaşın videosunun şeyi neydi? Hemen bakalım. CPI Clipping. Hemen bulalım bunu mesela. Orada linklerini veriyor. CPI Clipping.
Hemen bakalım var mı onun YouTube'da bir videosu. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Ekstra bir şey bulamadım. Varsayalım buradaki senaryoda ben kendim için bunu yapıyorum. Akın Yılmaz yazalım hemen. Varsayalım benim için, kendim için yapıyorum. Ya da ne bileyim Mr. Beast için, artık işte PewDiePie için, kim için yapacaksanız. Buraya geliyorum. Videomu buluyorum. Videomu bulduktan sonra arkadaşlar burada linkini alacağım videonun tabii ki. Bunu aldıktan sonra şu linki kopyalıyorum. Bunu kapatıyorum. Ve buraya gelip buraya yapıştırdığım zaman o benim adıma artık yüzlerce binlerce short videosu oluşturuyor. Şimdi yapmasın. Çünkü biraz zaman alacak bunu olması. Daha önceden yaptıklarımı göstereyim. Mesela Opus Pro da var. Farklı yerler de var ama sevgili arkadaşlar bu gerçekten baya baya iyi ve ekonomik olarak eğer düşünüyorsanız uzun vadeli benim gibi günde on binlerce short videosu yapıyorsanız kullanabileceğiniz en uygun. Hatta benim verdiğim linkten bir indirim olabilir diye düşünüyorum. Aşağıda Taja yazan linke baktığınızda emin olun. Hatta örnek veriyorum. Eğer buradan gösterebilirsem, tabii bu videoyu yayınlamadık ama geçen Türkiye'ye geldiğimde bir Hakan'la, Raif'le bir Doğuş Üniversitesi'nde güzel bir konuşma yaptık. Mesela editlemek için ben bu videoyu da buraya koymuştum. Hala da takım arkadaşlarımız editleyecek sırayla. Bakın 60 tane yaklaşık bir saatlik videodan içerik oluşturmuş. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve oluşturmuş olduğu içeriği de burada çok detaylı bir şekilde gösteriyor. Hepsini ayrı açıklamasını, puanını ve diğer bütün her şeyi yapıyor. Publish dediğiniz zaman da bütün sosyal medya platformlarında saniyeler içerisinde paylaşıyor. Yani ben kesinlikle sizlere tavsiye ederim ya da bunu kullanırken arka tarafta Caption AI'yi de aynı şekilde kullanabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Artık hangisi sizin için faydalı olduğunu düşünüyorsanız benim size önerim Opus, Caption ya da Taja. Bana göre fiyat performansta Taja, kalitede Caption tabii ki bırakıyorum. Bakın burada yüzlerce platform, bir tuşa bastığımda saniyeler içerisinde bu videoyu paylaşıyor. Yani gerçekten ama gerçekten çok iyi. Burada da video görebiliyorsunuz.
Yani ben her zaman şey düşünüyorum. Hakan dedi.
Burada detaylı olarak ayarlarını da yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi arkadaşlar bunları yaptıktan sonra sosyal medya platformlarınızı paylaşıyorsunuz. Paylaştıktan sonra da almış olduğunuz sonuçları buradaki platforma yüklüyorsunuz. Linkini sadece. Linkini yükledikten sonra onlar kontrol ediyor. Eğer sizler bu mesela 1000 görüntülenmeye geçtiyseniz de eğer onlar tarafından da kabul edilirse ödemelerinizi hesabınıza alıyorsunuz. Yani teknik olarak gerçekten internette boş boş video izleyip eğer arka tarafta boş boş dediğim yani size bir şey kazandırmayan işlerle uğraşıyorsanız tavsiyem buradaki programlara katılın. Tabii kendi araştırmanızı yaptıktan sonra ve ondan sonra da alacağınız sonuçlara detaylı bakın. Şuna sadece dikkat etmenizi istiyorum. Burada yüksek para ödeyenlere sizin gibi yüzlerce insan katılmıştır. Orta seviyede olanlara katılsanız daha hızlı sonuç alırsınız dedikten sonra aşağıda linklerini bırakacağım. Katılmak isteyenler oradan da hemen katılabilir dedikten sonra kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.